Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Öğretim İlke ve Yöntemleri dersinde kuramlardaydık, hatırlıyorsunuzdur. Kuramlardan devam ediyoruz. Bugünkü kuramım hepinizin çok sevdiği, merakla beklediği, hem öğretmenlik alan bilgisi testinde hem de eğitim bilimleri sınavında Ö S Y M'nin vazgeçemediği bir kuram. Hocam hangi kuram derseniz, buyurun arkadaşlarım sizinle. Gelecek şimdi. Howard Gardner çoklu zeka kuramı. Arkadaşlar hep çoklu zeka kuramı Howard Gardner söylüyoruz ama buyurun bir de resmini görün istedim. Karşınızda Gardner. Gardner'la ilgili küçücük bir bilgi vereyim size. Yaşayan kuramcılardan biridir. Gardner hala hayatta. Harvard Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak devam ediyor. Peki arkadaşlar, hadi ikinci ek bilgi. Çoklu zeka kuramı biliyorsunuz ki kuramcısı hayatta ya, hala devam eden bir kuram. Tamam, cepte tutun. Peki bir sorum var şimdi size. Başladık arkadaşlarım. Ee, Howard Gardner Türkiye'ye geldi. Haberiniz var mı? Yaşadığını bile yeni öğrendiniz değil mi? Tamam, haberi olanlar için nereye geldi biliyor musunuz? Burdur'a geldi. Burdur'u biliyorsunuz, Isparta Antalya arasında. Niye Burdur demeyin, onlar davet etti. Yaşayan Kuramcılar Sempozyumu vardı. Tabii ki Gardner gelince hepimiz toplandık gittik, tahmin ediyorsunuz ki. Gardner'ın cümlelerini genelini kenara koyuyorum. İlk söylediği şeylerden biri. Dedi ki bu kuram hala devam ediyor. Evet dedik. Dedi ki devam eden bir kurama bir ülke eğitim sistemini yansıtıyor. Bilin bakalım o ülke kim? Biziz, Türkiye. Şimdi arkadaşlar, fakat dedi hala kuramın uygulanması iki bin dokuz iki bin on yıllarından söz ediyorum. Hala dedi aksaklıklar var. Hadi başlamadan bir ön bilgilerinizi görmek istiyorum. İki tane öğretmen özelliği söyleyeceğim. Hangisi çoklu zekayı doğru kullanıyor? Birinci öğretmenimi söylüyorum. Arkadaşlar dersinde farklı yöntem teknikler kullanıyor. Öğrencilerin zeka alanlarını geliştirmelerini destekliyor. İkinci öğretmenim öğrencilerin baskın zeka alanlarına göre gruplara ayırıyor. En baskın zeka alanı neyse ona yönelik etkinlikler yapıyor. Hangisi çoklu zeka kuramını doğru olarak dersine yansıtmıştır? Bir mi, iki mi? Önünüzde kağıt defter vardır. Bir not alın arkadaşlar kaleminizle. Bir mi, iki mi? Doğru cevap ne? Bir. Tamam mı? Ama yıllarca ben de siz de dahil olduğu sistemde hangisi uygulandı hep? İki. Hatırlayın, hocalar nasıl ayırıyordu bizi? Sayısal, sözel, eşit ağırlık, özel yetenek. Örnek veriyorum. Sayısalı seçen bir öğrenciden anında tarih, coğrafya, anayasa derslerini alıyorlardı. Sözeli seçen öğrenciden fizik, kimya, biyoloji, matematiği alıyorlardı. Ama üniversiteyi okudu bu öğrencimiz. K P S S, K P S S sınavına giriyor. Devlet ne diyor? Vazgeçtim. Hepsini yap. Gardner diyor ki hadi başlıyoruz. Bireyler diyor doğarken bütün zeka alanlarına sahip olarak doğarlar.
Bireyin içinde yaşadığı çevre, sahip olduğu olanaklar zeka gelişimini doğrudan etkiler diyor. Ve Gardner'ın söylediği diğer cümle şu: bireyler bütün zekalara evet sahiptir. Peki sorunuz şu, aynı oranda mı sahiptir? Hayır. Neden farklı oranlarda sahiptir? Çünkü genetik faktörler var. Ve Gardner diyor ki geleneksel zeka testleri yanlıştır. Zeka diyor asla sayısal olarak ölçülemez. Ee, ama bu zeka bende baskın, bu bende alt düzey derseniz doğrudur. Bir de arkadaşlar Gardner hani az önce demişti ya, yaşadığımız çevre, sahip olduğumuz olanaklar zekamızı etkiliyor. Bununla ilgili çok fazla araştırma var. Genellikle de araştırmalar ikiz çocuklar üzerine yapılıyor. Vermem ikiz çocuklarımı araştırmaya. Bizimkiler çift yumurta. Genelde bu tarz araştırmalarda tek yumurta ikizleri dahil ediliyor. Bunlara aynı genetik kodlar, benzer kodlarla dünyaya geliyorlar. Farklı çevresel faktörler e, sisteme katıldığında çocukların bir süre sonra ilgilerinin, alakalarının vesaire değiştiği gözlemleniyor. Gardner'ın söylediği o. Ne kadar çok çeşitlilik sunarsanız bireyin zeka alanını aynı oranda geliştirirsiniz. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi hadi herkes bir çocukluğuna dönsün. Ladies first. Kızlar örneğim öncelikle sizde. Çocukken oyuncaklarınız neydi? Hadi hadi hemen bir söyleyeyim bakayım ben. Bebek, mutfak eşyası, doğru değil mi? Vesaire. E beyler size soruyorum, oyuncaklarınız neydi? Hemen bir söyleyin. Araba, silah, taş, toprak, sapan falan diye gidiyor. Peki hiç kimse oyuncaklarını unutmasın. Hepinizi şu anda büyüttüm, evlendirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, çocuğunuz oldu. Bizim toplumumuzda çocuğa bakmak öncelikle kimin görevi görülüyor? Kadının mı, erkeğin mi? Öncelik bizim toplumumuzda arkadaşlar kadının görülüyor. İçinden şu an cadı çıkabilir. Şimdi neden? Bak bununla ilgili araştırmalar gösteriyor bunu. Biz çocukken cansız bebeği uyuttuk, uyandırdık. Ay bu üşümüş dedik, üstünü örttük. Şu an benzer sahneleri kızım yapıyor. Tamam mı? Beş buçuk yaş işte. Ee, bebeğini uyutuyor, uyandırıyor. Ya o gün çamaşır yıkayacağız. Dedik anne bekle, bebeğimin üstü çok kirli. Bebek nasıl kirli, evde yatıyor. Tamam getirdi attı. Bir de öpüyor, diyor ki birazdan gelecek. Şimdi animizm değil mi hemen böyle. Birazdan kıyafetlerin gelecek diyor. O gelene kadar ben sana çok güzel bakarım diyor. Sonra dedim ki Asya bebek seninle konuşuyor mu? Hayır anne, şakacıktan ben onunla konuşuyorum dedi. Farkında bazı şeylerin. Ama bak toplumumuzda peki bir erkek çocuk, tam ikizi de ata. Ata gelip bebekle oynasa fark etmez. Bizde oynuyor herkes her şeyle. Ama toplum bunu kabul ediyor mu? Hayır. Bir etrafınıza bakın lütfen. <laughs> Aynı coğrafyanın içindeyiz. Erkek oynadığı zaman tepki ne? Sen kız mısın? Bırak bakayım onu diyor.
Tamam mı bak? Hemen yakıştırmalara bakın. Ama İngiltere'de yapılan bir araştırmada erkeklerin çocuk bakmada kadınlardan daha sakin olduğu ortaya çıktı. Daha iyi baktıkları ortaya çıktı. Hemen burada o benim çocuğum falan moduna girmeyin sakın. Burada kastedilen arkadaşlar olaylara davranış şekli. Tamam mı? Yani kişilere e, muhatap olma süreci, çocuk kişi dediğimde o kastediliyor. Peki yetişkinsiniz. Bir arabada kadın şoförümüz var, diğerinde erkek şoförümüz var. Hangisi daha böyle sakin araba kullanıyor, kontrollü? Kadınlar bence de. Tamam, erkekler bir dikkat edin. Mesela kızlar, ben de iyi araba kullandığımı düşünüyorum. Bence gerçekten kullanıyorum. Şimdi yolda gidiyorsunuz, araba kullanıyorsunuz. Arabanız birden pat dedi durdu. İlk verdiğiniz tepki ne? Sınıfın birine sordum. İlk ne yapıyorsunuz? Ay diye bağırdı böyle. Tamam, o da kabul. Peki kimi arıyorsun yardım için? Genellikle bakın bu gözlemlerim sonucu abisi olabilir, amcası olabilir, babası, dayısı, erkek arkadaşı, eşi vesaire. Ama hep aradığımız cinsiyet ne genelde? Erkekler. Peki beylere soruyorum. Beyler, arabanız bozuldu. İlk yaptığınız şey ne? Anlasın anlamasın. Açıyor kaputu. İçine bakıyor, diyor ki ne oldu? Çünkü bizim toplumumuzda kadın yardım alır, erkek tamir eder. Döndürdüm Gardner'a. Gardner diyor ki hayır. Siz diyor bireylerin diyor çevresini, onun zekasını yönetecek şekilde geliştiriyorsunuz diyor. Halbuki diyor aynı imkanlar verilse herkes eşit düzeyde zekasını geliştirebilir diyor. Cepte tuttunuz. Şimdi o yüzden de toparlıyorum. Dersini çoklu zekaya göre işlemek isteyen öğretmen cinsiyete yöne, eğilime göre değil arkadaşlar. Farklı zeka alanlarına göre işlemek istiyorsan dersini farklı yöntem teknikler kullanacaksın. Böylelikle her çocuğun zeka alanını geliştireceksin. Şimdi Gardner'a göre arkadaşlar sekiz tane zeka alanı var. Şu an ben dokuz tane olarak <laughs> anlatacağım, arttı. Varoluşçu zekadan da söz edeceğim. Ama hala Gardner'ın hani internet sitesine girin bakın. Gardner hala sekiz diyor. Tamam, diğerinle ilgili araştırmalar sürüyor. Hazırsanız başlıyorum. İlk zeka alanımız sözel dilsel zekadır. Arkadaşlar ikna anahtar kelimelerinin başıdır. Burada sözel dilsel zeka ile ilgili size söylemek istediğim şu. Ö S Y M soruyu şöyle sormuyor. Sözel dilsel zekanın özelliği nedir? Hayır. Siz bunun özelliğini bildiğinizi kabul ediyor. Sözel dilsel zekası baskın olan meslek grubu nedir diye soruyor. O yüzden böyle bu bağlamda düşünmeniz lazım. Şimdi eğer sözel dilsel zekası baskınsa hem yazılı hem de söz, sözlü olarak dili etkin kullanabilir. Kelime dağarcığı fazladır. İkna kabiliyeti çok iyidir. Betimleme gücü yüksektir. Söyleyin bakalım hangi meslek grubu?
Avukatlar ipe giden adamı ipten döndürebilir. Tamam mı? Suçsuz olan bir insana tamam her şeyi ben yaptım dedirtebilir. Spikerler, eski T R T spikerleri arkadaşlar kastettiğim, dile hakimiyeti, olayları betimlemesi gibi. Ya biz bizeyiz. Aramızda kimse yok. Ee, şu an biliyorsunuz değil mi? Spiker olmadı erkekse ses tonunun tokluğu genel özelliklerine bakılıyor. Kadınsa da genelde görünüşüne bakılıyor. Halbuki spiker anlattığı bir haberi herkese eşit şekilde iletişim kurmasını sağlaması gerekiyor. Dili yalın kullanması gerekiyor. Sadeleştirebilmesi ve hakim olması gerekiyor. Hangi öğretim ilkesi? Dil, açık, anlaşılır, net. Açıklık, ayanlik ilkesi. Hemen bağlantı kurun. Halkla ilişkiler uzmanları, yazarlar, şairler, edebiyatçılar bu zeka alanı en baskın olan meslek grubu. Arkadaşlarım bir uyanın. Sana derse ki avukatların en baskın e, zeka alanı sözel dilsel zekadır. Doğru. Ama dese ki avukatlarda sadece sözel dilsel zeka vardır. Yanlış. Tamam, dikkat edin lütfen. Devam ediyorum. Mantıksal matematiksel zeka. Arkadaşlarım bunun en önemli anahtar kelimesi neden sonuç ilişkisi. Olaylar arasında e, analiz yeteneğini kullanabilen, ilişkileri saptayabilen bireylerdir. E, burada da çoğu yayında şu yazılmış. İlla sayısal olacak. Arkadaşlar değil. Ö S Y M benzer soru sordu. Dedi ki bir öğretmen öğrencilerine ev adresini bilmesinin neden önemli olduğunu, olaylar arasında neden sonuç ilişkisinin kurması gerektiğini anlattı böyle tek tek. Dedi ki hangi zeka alanı baskındır? Bak neden sonuç diyor. Neden ve sonuca baskı varsa ne diyoruz? Mantıksal, matematiksel zeka diyoruz. Tabii ki sayıları verirse benim için daha büyük avantaj olur. Bu zekası baskın olan bireyler, matematikçiler, mühendisler, bankacılar, istatistik uzmanları doğrudan baskın olan zeka alanıdır arkadaşlar. Sudoku çözenler, tamam, doğrudan buraya giriyor. Çözüyorsanız kendinizi bir takdir edin. Evet, bu zekamı da geliştirdim diye. Geldik görsel uzamsal zeka. Yıldız, ünlem ne varsa önce bir koyalım. Arkadaşlar bunun anahtar kelimesi üç boyutlu düşünme, resmin gerisini görebilme. Hayal imgelem gücü çok üst düzey olan bireylerdir. Mekanı algılamaları çok üst düzeydir. Mesela şöyle söyleyeyim, gittiği yere kolay kolay unutmaz. Tamam mı? Hatırlaması, resmi, nasıl söyleyeyim, gittiği yeri zihninde resmetmesi. Mesela bu zekası en baskın olan bireylerden biri taksi şoförleri. Bir tarif sorun. Navigasyonu kaybettiği anlardayız, tamam mı? Şimdi bak, mesela diyor ki buradan yüz metre git. yüz metre git diye ölçmesi mantıksal matematiksel zekası. Orada diyor X mağazasını göreceksin. Oradan diyor işte sola dön. Oradan tekrar git. İkinci ışıktan sonra sağa dön. Ya denk gelmişsinizdir. Sanki adamın önünde bir kroki var. Zihninde o mekanı görüyor. Sana ona bağlı olarak yönlendirmeler yapıyor. Eşittir hangi zeka alanı?
Görsel, uzamsal arkadaşlar. Burada en baskın meslek gruplarına baktığımızda en baskını mimarlar, ressamlar, tamam mı? Heykeltıraşlar, grafikerler, denizciler, pilotlar, kaptanlar doğrudan bu zeka alanında bulunuyor. Hadi size bir soru soracağım. Şimdi mimar, ressam, heykeltıraş, grafiker tamam. Peki denizci, kaptan ve pilotun burada ne işi var? Niye buradalar? Hadi bir düşünün bakalım. Denizci, kaptan, pilot. Arkadaşlar yer yön bulmasından dolayı. Ee, örnek veriyorum, denizin ortasında okyanus, tamam mı? Ya da gökyüzünde yön tabelaları falan mı var? Yok ya. Tamam mı? Ama rota okuması, enlem boylamı algılaması doğrudan bu zeka alanının geliştirdiğinin göstergesidir. Ya da mesela eski askeri eğitimlerde hep bahsedilen bir şey. Deniliyor ki eğitim sürecinde işte ıssız bir yere kroki olmadan, pusula olmadan asker birlikleri bırakılıyor. Türkiye'de verilen askeri eğitimden söz ediyorum. O diyor belirli saat içinde doğru yönünü bulup e, kendi birliğinin konuşlandığı yere gelmesi gerekiyor. Şu an yıldızlara bakıyor, ilkokulda kitaplarda yazıyordu ya, karınca yuvasına bakıyor, ağaçların yosun tutmasına bakıyor. Yönünü doğadaki olaylarla bile tayin edip tekrar me- mekanını bulabiliyor. Mekan sahibi geldi diye. Eşittir hangi zekası oldu? Sözel, dilsel zeka. Peki size bir soru soracağım. Arkadaşlarım, satranç oynayanlarda hangi zeka daha baskın? Satrançta. Görsel mi daha baskın? Yoksa mantıksal, matematiksel mi daha baskın? Biri elli bir, biri kırk dokuz. O kadar. Hangisi? Çabuk düşünün. Hangisi satranç oynayanlarda? Şimdi görsel diyenler evet desin. İşte mantıksal diyenler evet desin. Aranızda satranç oynayanlar vardır. Tamam mı? Peki satranç oynarken dur önce gözlerimi kapatıyorum. Böyle mi diyoruz? Önce kuralımı bilmelisin. Önce kuralı bilmelisin. O zaman hangisi daha baskın? Önce mantıksaldır yüzde elli bir. Ee, daha sonra görseldir yüzde kırk dokuz. Arkadaşlar kuralı bilmezsen gözünü istediğin kadar kapat. Tamam mı? Hatta sınavdan sonra, şu an değil. Queen Gambit diye bir e, film vardı. Tam dizi vardı. Bir e, kızın satranca ilk ilgi duyduğu alanlar ve ardından da arkadaşlar e, kendi böyle şampiyonalıkları falan, böyle şampiyonlukları falan var. E, kız kuralları öğrendikten sonra gece yatılı bir okulda kalıyordu. Yetimhanede. E, yatılı okul dediğim, e, önce yetimhanede kaldı. Sonra işte yatılı okul mantığına döndürdüler falan. Olay bayağı büyük. Diziyi anlatıp sonra söylemeyeceğim zaten, spoiler veriyorum diye. E, oyunun kurallarını öğrendikten sonra gece böyle e, gözlerini kapatıp yattığında sanki tavanı e, satranç tahtası gibi görüp orada hep zihninde jimnastiklere devam ediyor. Ama bak kuralı bilmese gözünde canlandıramaz. Cepte tutun.
Devam. Geldik bedensel kinestetik zeka. Arkadaşlar kas koordinasyonu ve hareket bunun anahtar kelimeleri. Fakat bazı yayınlarda demiş ki ya da anlatımlarda illa işte kaslar olacak ya da şöyle söyleyeyim illa bir beden eğitimi e, dersi olacak, spor mekanı olacak. Arkadaşlar değil. Burada jestini, mimiklerini en üst düzeyde kullanan bireylerdir. Ee, hani Allah rahmet eylesin Yıldız Kenter. Bunu en iyi kullanan tiyatrocular, pandomim sanatçıları, en baskın pandomim. Pandomim arkadaşlar biliyorsunuz ne demek? Mim sanatı. Bulmacalar da çıkar. Hadi gene iyisiniz, bitiyor, daha verdim size. Ne? Charlie Chaplin. Şöyle ellerini hareket ettiriyordu falan. Oyunlarını hiç söylenmeden, e, söylemeden, konuşmadan canlandırıyordu. Birebir buna örnek. Hatta Charlie Chaplin'e diyorlar ki neden diyorlar hani konuşmadın, konuşarak tiyatronu yapmadın. Onun orada çok spesifik bir cevabı var. Eğer diyor konuşsaydım beni sadece İngilizler anlardı. Ama ben sustum, tüm dünya anladı diyor. Tamam. Hatta deriz ki beden dili evrenseldir. O beden dilinden kastettiğin bedensel kinestetik zeka. Tabii ki sonra kimi alıyorum? Hemen kızmayın. Beden eğitimi öğretmenlerimizi alıyorum. Sporcular, dansçılar, balerinler, baletler doğrudan buradadır. Ee, arkadaşlar bu zeka alanını da geliştirmesi gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi birazdan hemen size müziksel ritmik zekaya geçeceğim. Müziksel ritmik zeka ile bedensel kinestetik zekanın ortak yönü balerinler, baletler, dansçılar yüzde elli yüzde ellidir. Tamam, birazdan örneği detaylandıracağım. Şimdi geldik müziksel ritmik zeka. Sesi algılaması üst düzeydir. Ee, burada da bazı yayınlar ve hoca anlatımları mutlaka enstrüman olmalıdır diyor. Arkadaşlar değil. Tam enstrüman olmadan da olur. Bak kaç saat size program geliştirme anlattım. E, kaçıncı videodayız? Öğretim ilke ve yöntemleri anlatıyorum. E, yüz yüze eğitimde bana hala böyle dahil olan arkadaşlarımız oluyor. Orada da sesime katlanıyorlar gene. Peki boş ver dershaneyi, ortamı, bir YouTube'u. Bambaşka mekandasın. Arkan dönük. Arkadan bıdır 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 benim sesim. Tanır mısın, tanımaz mısın? Bu kadar maruz kaldıktan sonra tanırsın. Dedin ki ay gene o ses. Bir döndün, ben oradayım. Şu anda hangi zeka alanı ön planda? Müziksel ritmik zeka. Ya da daha basit bir örnek, cep telefonu hepimiz kullanıyoruz. Ama her numarayı maalesef kaydedemiyoruz. Mesela bazen birisi arıyor. Gördün numarayı tanımıyorsun. Arıyor, açıyorum. Efendim dedim, aa sen misin, nasılsın deyip devam ettim. O aa sen misin deyip devam etmen yine müziksel ritmik zeka ile ilgilidir. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Şimdi en baskınlarına bakalım. Müzisyenler, dansçılar, ritim sanatçıları, e, balerinler, baletler doğrudan buradadır. yüzde elli yüzde elli. Ne kastediyorum? Gittiğiniz düğünlerde gidenler varsa ya da izlediğiniz sosyal medya videolarında müzik başka çalıyor, o başka dans ediyor. Hangi zekası alt düzey?
Diyoruz ki müziksel, ritmik. Bir arkadaş dedi ki onun zekası yok. <laughs> Zekası var. Gardner diyor ki var. Ama diğerlerine göre daha alt düzeydedir. Tamam, bu kastediliyor. Geldik kişiler arası sosyal zeka. En önemli özelliği arkadaşlarım iletişim kurma. Sosyal zekası baskındır. Grupların aranan insanlarıdır. Tamam mı? Etkileşimi, iletişimi çok iyidir. Hani böyle biraz halk diline deriz ya, muhabbeti güzel ya, muhabbeti sarıyor. İşte o kişinin demek ki kişiler arası sosyal zekası üst düzey. Anlaştık? Hangi meslek? Arkadaşlar tabii ki biz. Öğretmenler, psikologlar, politikacılar en baskın meslek grubu. Şekil bir A'da olduğu gibi sanki karşımda siz varsınız. E, yılların da deneyimi var tabii ki. Her soruma ne cevap vereceğinizi artık içselleştiriyorum. E, sanki böyle karşılıklı sohbet ediyoruz. Bak eşittir kişiler arası sosyal zeka. Psikologlar, P D R'ciler falan aramızdaysa biliyorsunuzdur. Neden buradalar? Niye sizce buradalar? Bir arkadaş dedi ki hocam para veriyorum ya beni dinliyor ondan dedi. E ben de dinlerim, gel anlat. Mesele o mu? Değil. Arkadaşlar iyi bir psikoloğun sosyal zekası üst düzey olması gerekiyor. Neden dersen sana öyle bir soru soruyor ki sen o soruya cevap verebilmek için öncesi, sonrası, bugün, yarın her şeyi aktarman gerekiyor. O yüzden sosyal zekadan dolayı burada yer alıyor. Politikacılarla aynı yerde olmak bizim suçumuz değil. Şimdi öncesinde şunu söyleyeyim. Arkadaşlarım bu kuram Türkiye'de falan geliştirilmedi. Normalde politikacı dediğiniz milletvekili. Bak benim vekilim, ben seçtim. Kendi seçtiğim insana ulaşmam gerekiyor mu? Evet. O yüzden bu genel geçer düşünün lütfen. Bizde e, politikacılara genelde ulaşmak zor ama normalde ulaşmanız gerekiyor. Halkın temsilcisi olduğu için iletişimi çok kuvvetli olması gerekiyor. Geçtim. İçe dönük, öze dönük zeka, yıldız, ünlem ne varsa koyun. iki bin yirmi beş adayı olarak da bekleyin. Görsel ya da bu, ikisinden biri. Bunun anahtar kelimesi yansıtıcı düşünme, deneyimlere bağlı düşünmedir. Arkadaşlar içe dönük, öze dönük düşünüyor. Şimdi bazı yayınlarda buna demiş ki asosyaldir, içine kapanıktır. Arkadaşlar sakın. Tam yalnızlığı sever diye sıralıyor. Orada tek bir doğru var. Yalnızlığı sever. Peki neden yalnızlığı sever? Ben kimim, ben neyim? Onu ortaya çıkarmaya çalışıyor. Anlaştık mı? Deneyimlerine bağlı düşündüğü için başarı ve başarısızlıklarından ders çıkarıyor. Unutmayın bunu. Şimdi bunu e, ilerleyen ünitelerde söyleyeceğim ama şimdiden söyleyeyim. Eğer birey, Seda Hoca'dan mesaj var, uyanın. E, deneyimlerine bağlı düşünüyorsa, başarı ve başarısızlıklarından ders çıkarıyorsa yansıtıcı düşünmüş olur.
Tersini sorayım. Yansıtıcı düşünen insanın hangi zekası gelişir? İçe dönük, öze dönük. Ya da bak bir daha çeviriyorum. İçe dönük zekası baskın olan bireyler hangi düşünme stiline sahiptir? Yansıtıcı. Tamam, hemen linkinizi kurun orada. Geldik en baskın meslek grubuna. Felsefeciler, din alimleri, filozoflar. Filozoflarımızı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. E, filozofların mantığı ne? Düşündürmek, sorgulatmak. E peki Sokrates yıl iki bin yirmi dört bugüne kadar geldi. Sokrates asosyal, içine kapanık falan mı? Hayır. Ama orada mantık ne? Hatta doğurtmacalar, ironiler falan var. Sokratik yöntem, anlatacağım onu da. Tamam mı? Bak içe dönük sorgulatıyor, düşünüyor. Burada kastedilen bu arkadaşlarım. Geldik sekiz, doğa zekası. Naturalist zeka olarak da geçiyor. Arkadaşlar güneşli, yağmurlu, bulutlu fark etmez. Önemli olan tek şey ne? Dışarıda olsun. Ben bunu e, affınıza sığınarak beden eğitimi öğretmenlerime çok yakıştırırım. Genelde beden eğitimi öğretmenleri böyle son bir iki yıldır gerçi en öne oturuyorlar, <laughs> puanları çok yükseldi. Genelde arka cam kenarı onlarındır. Camı açma kapatma görevi onlarındır. Ama bu sınıfın e, ritüeline bakıp açıp kapatmıyor. İzleyenler varsa yanlışsam hemen düzeltin. Doğruysam da destekleyin, yorumlarda buluşalım. E, mesela bakıyorum, tamam mı? Dersi anlatıyorum. Blok yaparım genelde. E, elli dakikaya on dakika şeklinde. Hoca böyle camı açıp kapatıyorsa hemen tanışıyoruz zaten. Diyorum ki sıkıldın mı? Diyor ki hocam bir hava gelsin. Hava diyor iyidir. Ya da dikkat edin, kolay kolay içeride durmayı sevmezler. Hemen ya terasa çıkıyor ya aşağıya iniyor. Orada maksat ne? Dışarı. Tamam mı? Güneş, yağmur, bulut fark etmez. Doğada bulunmaktan keyif alan bireyler. En baskın mangalcılar. <laughs> Unutmayın. Tamam mı? Çiftçiler, avcılar, e, botanikçiler, dağcılar doğrudan bu zeka alanında. Şimdi e, yıl içinde seminerlere gidiyoruz. E, bu sene de gittiğim seminerlerden biri Adana. Tam da böyle gittiğim dönem Portakal Çiçeği Festivali'ydi. Selam olsun oradaki her arkadaşımıza da, kurumlara da. Şimdi e, festivalde de akşam hemen size ne anlatacağım. Böyle e, kebap festivaline döndü zaten. Portakal çiçeğinden geçti. Kebapçılar vesaire her şey dizi dizi, biz de geziyoruz tabii. Akşam, dersten sonra arkadaşlar çıktık gezmeye. En mesela şaşırdığım şeylerden biri arkadaşlar, dumandan görünmüyor. Ve e, bir arkadaşımız da var orada sağ olsun, hep böyle görüştüğümüzde Leyla, selam olsun. Şimdi çıktık, dedik hocam gezelim. Tamam dedik, hadi bakalım. Ya arkadaşlar e, mangal zaten güzel bir şey, evet tamam. Şimdi e, birini yiyor, daha bitmeden iki tane daha at diyor. Bak bir tane daha at demiyor. Ben dedim ki nasıl yiyecek? Dedik hocam o Adana'ya özgü bir şey yiyebilir. Ya da mesela dikkatimi çeken diğer şey, ara verdiğimiz anda hemen böyle herkes açık havaya gidiyor.
Bir arkadaşım orada şey demişti. Hocam Adana'da hava sıcak olmasaydı insanlar zaten eve asla girmezdi. Adana eşittir dışarı. Benzer şeyi Antep e, seminerlerinde de gördüm. Açık hava eşittir hayat. Tamam, kapalı mekanda hiç durmaya tahammülleri yok. Mangaldan dolayı diye. Eşittir gene ama hangi zekaları baskın? Doğa zekası. Akılda tutun. Ankara'da da doğayı seviyoruz. Ve son gelişen zeka alanı hala üzerine düşünülen varoluşçu zeka. Arkadaşlar varoluşçu felsefeden etkilenmiştir. Varoluşçu neydi? Anı yaşamak önemli. Özgürlükler arttırılmalıdır. İnsan kendi kendini var eden varlıktır. O da eşittir yaşadığımız anların toplamıyız. Eşittir varoluşçu zeka. Tamam mı? Bak aynı zamanda varoluşçu felsefesi. Burada e, bireyler evrenin ve insanın var olma nedenlerini araştırırlar diyoruz. Gene içe dönük zeka ile baskın, bak aynı mantıkta felsefeciler, filozoflar, arkeologlar doğrudan bu zeka alanına giriyorlar. Arkadaşlarım çoklu zeka alanı bitti. Çoklu zeka kuramı bitti. Şimdi bu kuramla ilgili soru gelir mi? Her sene yüzde yüz soru gelir. Tamam mı? Öğretmenlik alan bilgisi testine de karşılaşabileceğiniz bir alan. Sizden ricam, artık bence alıştınız. Kendinize hangi zeka alanları var? Bir bakın, hepsi vardır tabii ki. Güzel bir tekrar yapın. Kendinize göre bir kodlamalarınızı oluşturun. Bir sonraki videoda beyin temelli öğrenme, akabinde yapılandırmacılığı anlatmak için sizi bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.